Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün 1 milyon görüntülemeye ulaşan 4 malzemeli yoğurt pastamı tekrar yapmak istiyorum. Herkese bütün soru, yorum ve beğenileriyle, eleştirileriyle bu tarife katkı sağlayan herkese teşekkür ederim. Fakat sebebini çok iyi bilemediğim bazı nedenlerle hiç yapamayanlar oldu. Ama çok sayıda, özellikle Instagram hesabımda hemen hemen herkes yaptı orada. Ama YouTube'da gerçekten belki bazı püf noktalarını kaçırdıkları için yapamayan ve bana aklınıza gelmeyecek kadar <laughs> farklı cümlelerle yorum yazanlar oldu. Fakat tabii ki ben isterim ki her zaman için tariflerim en güzel şekilde yapılsın. Benim bir sırrım olamaz. Ne varsa size gösterip memnun kalmanızı isterim. Çünkü sizler benim arkadaşlarım, takipçilerimsiniz. Şimdi bakın 4 malzemeli diyoruz ya, bu biraz uzun bir video olacak. Yapmak isteyenler için bütün soruları da buradan cevaplandırmak istiyorum. 4 malzemesi, temel 4 malzemesi burada. Yumurtalar, yoğurt, bakın 4 yumurta, tam 350 gram, 1,5 su bardağı yoğurt. Bu bir öncekinde daha azdı şekerimiz. Şimdi ben bunu orada 70 gramdı, 100 gram yaptım. 1 çay bardağı dolusu. Nişasta da orada 40'tı, burada 50 gram nişasta yaptım. Çünkü bazı arkadaşların yoğurttan kaynaklanan belki sulu oldu. Pastaları güzel olmadı. Temelde 4 malzememiz bu. Yoğurt, yumurta, nişasta ve toz şeker. Bu kadar basit. Yani bazı tarifler birincide olmuyor diye tarif sahibine çok ağır şeyler yazmaya zannederim gerek yok. Zaten önünüzde yapıyoruz her şeyi. Ekstra arzu edenler için bir miktar limon rendeleyeceğim. Geçenkinde çok oldu diyenler oldu. İsterseniz ikincide koymayın siz ama mutlaka tavsiye ediyorum. Ben biraz rendeleyeceğim sarı kısmında. Ve yine isteyenler vanilya koyabilir. Yani bu dördü temel, bu ikisi de arzu edenler için. Şimdi pastamın yapılışına geçiyorum. Eleştirilerdeki bütün soruları yanıtlamaya çalışarak. Birincisi, yoğurt ev yoğurdu olur mu? Sulu bir ev yoğurduyla bu pasta olmaz arkadaşlar. Bu aslında bir koyu puding lezzetinde. Benim aldığım yabancı kanalda pasta diye çevirdim ben Türkçe'ye. O yüzden pasta diyoruz. Aslında koyu bir puding ya da bir kek, yoğurtlu kek de diyebilirim ama koyu pudinge daha çok benziyor. Bu sulu olamaz. Bu sulu olursa başarısız olur. İkincisi, Şekeri o zaman 70'ti, az geldi. Şimdi 100 gram yaptım şekeri dediğim gibi. Bu sefer zannediyorum tadı tam olacaktır sizler için. Biz beğenmiştik ama bazılarınıza tatsız geldi. Nişasta. Mısır nişastası koyuyorum. Tepeleme. Bakın 3 yemek kaşığı koydum. Şöyle tepeleme. Anlatabiliyor muyum? Şöyle aldığınız zaman 3 yemek kaşığını böyle doldurmalısınız. Normal ölçü yemek kaşığına göre o zaman fazla oluyor zaten, 8 kaşık kadar. Biz tepeleme 3 yemek kaşığı koyacağız. Böyle böyle. Bu sefer çünkü bu az olursa yine pasta sulanır, yine olmaz. Burada tam tepeleme 3 yemek kaşığı 50 gram. Ölçüm burada. Bakın tartımla ben hepsini ölçtüm. Nişastamı da, şekerimi de, yoğurdumu da. 50 gram nişasta var. Şimdi başka ne diyebileceğimi bilmiyorum. Kaşık olarak da söyledim size, gram olarak da söyledim. Şimdi limonu söylemiştim. Yapılışına geçebiliriz. Arada ben aklıma gelenleri söylerim. Niye bu kadar önemsedim bu videoyu? Göreceksiniz, bir öncekine bakın paylaşıma. Yüzlerce yorum var ama birçoğu olumsuzdu burada YouTube'da. Instagram'da değildi. Instagram'daki bütün takipçilerim güzel yaptılar. Çünkü bana alışkınlar onlar. Benim dilime alışkınlar. Şimdi yapılışına geçeceğim. Önce yumurta, ak ve sarılarını birbirinden ayırarak başlıyoruz. Şöyle yapalım. Önce 4 yumurtamın akını sarılardan ayırıyorum. Bunu da niye koydum biliyor musunuz? Bu tam klasik çay bardağıyla şekerimiz 1 çay bardağı dolusu. Dolu dolu, aklınızda olsun, 100 gram yapıyor. O yüzden bunu da koydum ki bir çay bardağı olduğunu göstereyim diye. Çünkü gerçekten cevap vermekten ben de yoruldum. Aslında çok basit bir pasta ama teşekkür ederim. Her zaman sorun yazın. Aklarla sarıları ayıralım. Şimdi tamamen kuru olması lazım. Akları çırpacağımız kap. Ve mikserin ucunun da tamamen kuru olması lazım. Yumurtaların oda ısısında olması lazım. Buz gibi olmayacak. Şöyle bir sarısı içine kaçmayacak. Minicik bir şey. Bazen o bile etkiliyor. Bazen o bile etkiliyor. Şey yapıyor. Kar haline gelmesini engelliyor. Ben de şimdi şöyle dikkatlice. Bunlar doğal yumurta. Bir sütçüm var. Kandıra'dan getiriyor bana. Oda ısısında yumurtalarım.
Bir de böyle dibi dar bir kapta çırparsanız daha rahat edersiniz. Ben mesela ilk tarifte biraz geniş kullandım, daha zor çırptım. Biraz dar olsun dibi, rahat edersiniz. Şimdi şekerin hepsini koydum bir öncekinde. Bu sefer yarısını da aklara koyacağım. Sizlere kolaylık olsun, yumurta aklarını daha çabuk yapın diye. Buna yarısını, ona yarısını koyacağım. Evet. Gayet güzel. Şekeri erittim içinde. Sanırım 2 dakika var yok çırptım. 2 dakika kadar olmuştur. Yoğurdumuzu koyacağız. Bunun böyle koyu olmasına dikkat edin lütfen. 1,5 su bardağı yoğurdumuzu. Bu da oda ısısında. Direkt buzdolabından aldığımız gibi değil. Bu kadar basit bir pasta aslında. Fakat belki de ilk yapanların bu tarz pastalardaki tecrübesizliğinden olabilir. Bakın güzelliğine bakın şu kıvamın. Düşük, şöyle düşük ayarda yoğurdu karıştırayım. Düşük ayarda karıştıramazsanız, mikseriniz çok hızlıysa tel çırpıcıyla yapın. Bu sarıları, köpüklerini çöktürmeyelim. Şimdi sırada nişastamız var. Nişastayı da ilave ediyorum. Bakın. Temelde 4 malzememiz de burada. Aklar hariç. Temel malzemeler burada. Çok düşük şekilde nişastayı da karıştırıyorum. Hatta bu sıçrıyor. Şimdi spatulayı alabilirim. Zaten uçları yıkayacağım. Aklarına, çünkü bunlardan değmemesi lazım. Yıkayıp kurulayacağım uçları. Spatulam şurada. Nişastayı karıştırayım. Bakın şu güzelliğe bakın. Bu kadar size anlatmasam çoktan bitmiş, fırına atılmıştı bile. Güzelce köpüklerini söndürmeden nişastamızı da karıştırdık. Demin söylediğim gibi arzu edenler biraz limon rendesi. Aman fazla yapmayın ve şu beyazlıklara girmeyin. Çok limon koktu demeyin sonra. Siz de yaptığınızı zevkli yiyin. Yeter. Artık korkuyorum çünkü <laughs> bazılarınıza çok geldi. Ama mutlaka çok minik koyun. Çok güzel bir şey veriyor, koku veriyor. Vanilyamı da koyayım. Bu defa vanilya da ekliyorum. Diğerinde koymadım, alta yazmıştım. Hani isteyen koysun diye. Şimdi bu karışım, sarıların olduğu karışım tamam. Şimdi gelelim aklara. Başlıyorum çırpmaya.
Tam 2,5-3 dakika kadar sürede kar haline geldi. Bu neden kar haline gelmez onu bilmiyorum. Çünkü diğer şeyde de, tarifte de kuru olacağını, oda ısısında olacağını hepsini size ben anlatmıştım arkadaşlar. Yani bilemiyorum. Mutlaka bir yerde bir şey kaçıyordur. Yumurta da taze olduktan sonra işte bak, hiçbir sıkıntı yok. Yani gerçekten kolay bir pasta. Ben bunu size gönülden söyledim. Bak, hiçbir sıkıntı yok yani, gayet taş gibi. Şimdi ikisini birleştiriyorum. Burada yumurtanın taze olmasından ve oda ısısında olmasından başka hiçbir özelliği yok. Nişastanın marka olarak hiçbir özelliği yok. Yani her evde bulunan taze malzemeyle bunlar yapılır. Şöyle başlayalım. Bir de burada dikkat edeceğiz. Bunları karıştırırken eğer bu beyazları ve sarıları söndürürsek, birkaç kişi yazmıştı bana pankek gibi oldu diye. İşte o zaman pankek gibi olur, incecik olur. Daha önce yapamayanlara tavsiyem, çok bir masrafı yok bunun. Yani bir yoğurtla yumurta 4 adet, normal her türlü yumurtadan da olur, en ucuzundan bile. Bunu bir daha deneyin istiyorum lütfen. Denerseniz eminim ki bu sefer bu benim daha ayrıntılı açıklamamla, bir de bunun kakaolusunu da yaptım ben. Kanalımda var, pastalar, tatlılar kategorisinde. Ya da aşağı doğru böyle inerseniz tariflerimi göreceksiniz. Kakaolusunda da çok anlattım. O da güzel ama bu daha pamuk gibi, onu size söyleyeyim. İşte içine bazılarınız sordu, fındıktı, cevizdi. Yani onlar ağır gelebilir belki, şey olarak söndürebilir. Onu bilmiyorum, onu denemedim. Bunu bence bu şekilde yapın. Çok minicik limon aromalı. Dediğim gibi burada bu sulanırsa bunun işi biter. Bakın görüyorsunuz değil mi ne kadar katı yumurta akı.
Yani inanır mısınız şu tarif yüzünden ne kul hakkına girmediğim kaldı, ne haram yemediğim kaldı. Bazen çok üzüldüm, bazen sinirlendim, bazısına cevap verdim, bazısına vermedim. Ama güzelce soran herkese yetişmeye çalıştım. Çare aradım yani niye olmadı acaba diye. İsterim herkes güzel yapsın. Çok ağır yazan insanlar oldu. Tabii ki ister istemez insanız, etkileniyoruz. Çünkü her şeyin dürüst olduğunu ben biliyorum kendim. Sizler de artık beni tanıyorsunuz takipçilerim. Bakın 4 yumurtadan ne kadar çok ak çıktı. Bu yumurtaların bir önceki tarifimdekilerden daha da güzel. Daha çok bol oldu. Şöyle karıştıralım. Burada böyle dikkatli alttan üste doğru acele etmeden şu beyazları da eriterek, bakın beyazlar içeride çok kalırsa bu sefer sulu olur. Yine sulu olur. Bu yumurta aklarını eriteceğiz içeride. İsteyen tel çırpıcıyla da yavaş yavaş yapabilir. Arkadaşlar bir öncekinde fanlı da pişirdim ben. 165-170 derecede. Bu sefer fansız olarak alt üst ama fansız olarak çalıştırdım. Aradaki farkı da sizlerle görmüş oluruz. Bu defa fansız. Ben diğerinden de çok memnun kaldım. Pastamı görüyorsunuz. Çok güzeldi. Yine aynı şekil yapacağım. Zaten ilk kareye yine eski resmini, aynı resmi koyacağım. Çünkü bazı takipçilerime söz vermiştim. 1 milyon olsun tekrar yapacağım diye. Kendi kalıbım yok, borcamda yapabilir miyim diyenler. Yapanlar oldu. Hatta dün bir takipçim çocuğuna doğum günü pastası olarak yapmış. Orta rafın altına koymuş. Çok teşekkür etti tarif için. Instagram'dan attı bana resmini DM'den. Beni Instagram'da da huzurlu_mutfak olarak takip edebilirsiniz. Hem de Huzurlu Diyet sayfamda var. Ayrıca sitemde var. Evet, artık Instagram'daki takipçilerimle akraba gibi olduk. Dilimizi çok iyi anlıyoruz. Sizlerle de yavaş yavaş öyle olmaya başladık. Hadi bismillah. Döküyorum. Gördüğünüz gibi herhangi bir yağlamadım, bir şey yapmadım. Yağlı kağıt onu yapıştırmayacaktır. İşte bu kıvam. Bundan sulu olursa çöker arkadaşlar. Böyle olması gerekiyor. Bunu götürüyorum. Isınan fansız fırınıma koyacağım. Alt üst 165-170 derece. Biraz fansız fırından nasıl çıkacak? Evet, 15 dakika oldu. Biraz daha kızardı ve kabardı. Artık 5 dakikada bir göstereceğim size. <laughs> Hile yapıyorsun diye diyenler bile oldu da <laughs> o yüzden.
Arkadaşlar fansız fırına koydum ya ben bu defa. Üzeri çok çabuk kızardı. Yani daha 20 dakika olmadı. Üzeri çok kızardı. Şu anda 20. dakikaya doğru fanı açtım ben. Biraz da öyle pişsin. Çünkü altının biraz daha zamana ihtiyacı olduğuna inanıyorum. Demek ki fanlı pişirmek bu pastayı daha mantıklıymış. Yani benim ilk yaptığım gibi. Siz de varsa fanlıya mutlaka atın. Bakın nasıl kabardı. Şu anda fanı açtım işte ben 20. dakikaya doğru. Ve ısıyı da 150'ye düşürdüm. Çünkü pastamın üzerini bu kadar çabuk yanmasını istemiyorum. Ve tam yarım saat oldu. İyi ki fanı çalıştırdım, pastayı kurtardım. Artık fırını kapattım. Şöyle bakın. Güzel kabardı, çatladı. Tam 35 dakika oldu, içi de pişmiştir. Şöyle kapağını aralık yapıyorum. Bir bez koyun, bir şey koyun araya. Evet, bu güzelliği fırından çıkardım. Bir 10-15 dakika kadar fırın kapalı ve kapağı aralık olarak orada bekledi. Isıyı biraz ılıttı. Çünkü dışarı birdenbire çıkarırsak çökme yapabiliyor. Bir de neden çökmedi? Aynı fırındaki kabarıklıkta görüyorsunuz. Çünkü fanlı pişirdiğimiz zaman içi de çok güzel pişti. Evet, pasta soğudu. Ben dün akşam yapmıştım biliyorsunuz. Sabaha kadar kapadım. Ama buzdolabına koymadım. Fırında soğumuş olan fırınıma soktum. Buzdolabına da koyabilirsiniz. Şimdi ben bunu açacağım. Şöyle söyleyeyim. Hafifçe şuralardan ayırabilirsiniz. Ya da daha kesin olsun derseniz yağlı kağıdı ya bir sprey yağla ya da hafif bir yağlamak isterseniz onu size bırakıyorum ama normalde yağlı kağıt yeterli oluyor. Kesin olsun derseniz hafif yağlarsınız dökmeden önce. Şöyle bakın, rahatça yanlardan açılıyor. Hafif bıçakla şöyle düzeltelim. Bakın daha önceki sorularda da söyledim. Bu içi biraz koyu puding gibi olan bir pasta. Yani bunu normal kek gibi kupkuru düşünemezsiniz. O yüzden pişmedi gibi gelebiliyor bazılarına. Şimdi bakalım. Ay. Evet, çıkarttım kelepçesini. Şimdi koyuyorum üzerine. O kadar pamuk gibi ki bakın. Görüyor musunuz?
Bu nem şundan olmuş olabilir. Ben daha sonra fırının içine koydum ya. Belki fırın biraz ılıktı. Yağlı kağıdı nemlendirmiş olabilir. Şimdi çıkardıktan sonra zaten o altta kalacak. Bu pişmemiş değil yani arkadaşlar. İçi gayet güzel pişti. Bir önceki pastamı da seyredin. Onda hiçbir nem yoktu. Isıdan, işte bekletmenizden vesaire bunlar değişebiliyor. Gördünüz, pişirirken 35 dakika pişirdim. İçi gayet güzel. Pişmemesine imkan yok. Zaten yoğurt, yumurta, fazla bir şey yok içinde. Şimdi bir diğer tabağa ben bunu geçireyim. Bu şekilde. Evet. Çok yumuşak. Böyle pamuk gibi bir şey bu. Bakın aynı şekilde yapıyorum. Fakat gerçekten altı hafif nemliydi ama çok güzel bir bulut oldu bu. O kadar güzel oldu ki anlatamam. Şekerini de biraz daha bol koymuştum ya içine. Daha tatlı olmuştur. Limonu da daha az biliyorsunuz, çok minik rendeledim. Bu çoğunuzun daha da beğeneceği bir ölçü oldu diye düşünüyorum. Şimdi bir keselim.
Aslında o kadar yumuşak ki pasta, yani spatulanın, servis spatulasının ucuyla bile kesilebilir. Gördüğünüz gibi çok yumuşak. Böyle bulut gibi bir şey. Şimdi içini de görelim. Ben çok heyecanla yapıyorum bunu. Hani ne kadar kabardı, ne oldu, nasıl çıkacak. Çok seviyorum bu tarz şeyleri yapmayı ben. Kekler, pandispanyalar. O bekleyiş benim hoşuma gidiyor açıkçası. Evdekiler de bunu çok seviyor. Bakın, pamuk gibi bir lezzet. Mis gibi yoğurttan yaptığımız güzel pastamız.
Bakın içini görüyorsunuz. Özellikle şöyle bir kaşıkla aldım. Şimdi sesini de bir duyun. Hep dediğim gibi daha önceki tarifte de bu bir koyu puding gibi bir şey. Yani Japon cheesecake'e de benziyor ama içinde krema yok, krem peynir yok. Sadece yoğurdumuz var. Şimdi sesine bir bakın.
Görüyor musunuz? Tam kaşıklık bir şey yani. Çatala bile gerek yok. Zaten bu defa yapanlar eminim çok güzel yapacaktır. Ve çok beğenildiğini bana yazacaktır diye düşünüyorum. En ince ayrıntısına kadar anlatmaya çalıştım. Yine de sorularınız olursa beklerim soruları. Ben daha önceki resimle bunu paylaşacağım. 1 milyon görüntüleme olarak yazacağım üstüne. O fotoğrafı gördüğünüzde bilin ki bu uzun olan videomdur. Hepinize çok teşekkür ederim. Yapmanızı ve tatmanızı istiyorum. Ufak 4 malzemeli bir pasta da olsa bunu benden hatıra size kazandırmak istiyorum bu tarifi. Hepinize huzurlu mutlu günler. Beni Instagram'dan tekrar söyleyeyim, Huzurlu Diyet ve Huzurlu Mutfak olarak takip edebilirsiniz. Üye olmayı ve beğenmeyi de unutmayın kanalıma lütfen. Mutlu günler dilerim.